Sosyal Hocası Mustafa kanalımıza hoş geldiniz. Bugün toplumdaki rollerimiz 6. sınıf 1. ünite 1. kazanım konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Peki neler öğreneceğiz? Rol nedir? Rol çeşitleri, grup ve kurumdaki rollerimiz, rollerle ilgili hak ve sorumluluklarımız ve parasız yatılı bursluluk sorusu ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu yıl uygulamaya koyduğu beceri temelli test ve MEB kazanım testlerini işleyerek dersimizi bitireceğiz. Rol nedir? Rol bir iş, grup ya da kurumda bir kimse ya da bir şeyin üstüne düşen göreve rol denir. Arkadaşlar rolleri de biz ikiye ayırıyoruz. Bir, doğuştan kazanılan roller, bir de sonradan kazanılan roller olarak ikiye ayırıyoruz. Doğuştan kazanılan rollere örnek olarak işte evlat olmamız ve kardeş olmamızı örnek verebiliriz. Peki sonradan kazanılan rollere örnek olarak sınıf başkanlığı veya takım kaptanlığı gibi rollerde sonradan kazanılan rollere örnektir arkadaşlar. Şimdi bunu daha iyi anlamak için bir örnek yapalım. Rollerimiz gün içinde dahi değişir diyor. Bir kişi okulda biliyorsunuz, bir kişi okulda öğretmen olabilir. Aynı kişi pazarda müşteri, evde karısına karşı eş, çocuklarına karşı baba rolünü üstlenebilir. Hatta eve gelen misafire karşı da ev sahibi rolündedir. Evet, buradan anlaşılacağı üzere arkadaşlar, rollerimiz gün içinde değişebilir. Bir kişi bakın bir günde kaç role gelebiliyor. Evet. Peki bir diğer bilgi notumuz, içinde bulunduğumuz ilk grup ve aynı zamanda ilk sosyal kurumdur ve diğer gruplara göre nokta nokta devam eder. Arkadaşlar içinde bulunduğumuz ilk grup ve aynı zamanda kurum olduğu için, uzun süre devam eden kurum olduğu için buna biz aile diyoruz. Aile içinde bulunduğumuz ilk sosyal kurumdur ve diğer gruplara göre sürekli devam eden, uzun süreli devam eden bir gruptur.
Peki burada bazı kurumlar, gruplar ve bunların içinde bulunulan rollere bir bakalım. Arkadaşlar ilk işte hem grup hem kurum olan aileye bakıyoruz. Ailede dede, babaanne, anneanne, baba, anne, kardeş rolleri olabilir. Okulda yine müdür, öğretmen, öğrenci gibi roller olabilir. Oyun grubunda lider, arkadaş, oyuncu olabilir. Çalışma grubunda lider, sözcü, yazıcı, üye olabilir. Tiyatro grubunda çalıştırıcı, oyuncu, izleyici olabilir. Spor kulübünde de çalıştırıcı, oyuncu, takım arkadaşı gibi roller üstlenebilir. Bir kişi birden fazla rol üstlenebilir. Mesela okulda hem sınıf başkanı hem de öğrenci olması bir kişinin birden fazla rol üstlendiğinin kanıtıdır. Hak nedir? Hak herhangi bir şeyi yapabilme yetkisine hak denir. Mesela işte okulda eğitim hakkından yararlanmak gibi ya da hastalandığımız zaman doktora gitmek, sağlık hakkından yararlanmamız gibi. Sorumluluk, kişinin üzerine aldığı görevi yerine getirmesine sorumluluk denir. Yani diğer insanlara karşı bir anlamda görevidir. İşte evde çocuğun odasını toplaması ailesine karşı bir sorumluluktur. İnsanların içinde bulundukları gruplarda edindikleri roller o insanlara bazı haklar sağlar. Aynı şekilde bu rollerin insanlara yüklediği bazı sorumluluklar da bulunmaktadır. Arkadaşlar haklar varsa sorumluluklar da vardır. Bunlar birbiriyle karşılıklıdır. Eğitim görmek hakkımızdır ama okulda dersi dinlemek de sorumluluğumuzdur. Peki bazı haklarımız ve bunlarla ilgili sorumluluklara bakacak olursak arkadaşlar biz ailede evlat rolündeyiz. Bu ailedeki haklarımız barınma, yeme içme, giyinme, sevgi, saygı gibi ihtiyaçların karşılanması bizim haklarımızdır. Ama aile içinde üzerimize düşeni yapmamız, kendisinden beklenen başarılar için çalışması ise evladın sorumluluğudur. İşte ailesinin verdiği görevleri yapması, derslerinde başarılı olması da aileye karşı sorumluluğudur. Okulda öğrenci olarak bir rolümüz var. Haklarımıza bakacak olursak eğitim ihtiyacının belirlenen amaçlar doğrultusunda karşılanması, okul güvenliği ve temiz bir çevreye sahip olmak bizim haklarımızdır. Ama okuldaki sorumluluklarımız da vardır. İşte okul kurallarına uyması, derslerinde başarılı olması için gayret etmesi, arkadaşlarıyla iyi ilişkiler kurması, verilen görevleri zamanında yapması da öğrencinin okuldaki sorumluluklarındandır. Bir işte futbol, basketbol, voleybol yani herhangi bir oyundaki rolümüz takım arkadaşıysa buradaki hakkımız nedir? Oyunlarda ve aktivitelerde bize de görev verilmesi ve böylelikle kendimizi geliştirmemiz bizim hakkımızdır. Ama takımdaki bazı sorumluluklarımız da vardır. İşte Çalıştırıcının veya liderin verdiği görevleri yerine getirmesi, takımın başarısı için çalışması, oyun kurallarına uygun davranması da yine takım arkadaşının takımdaki sorumluluklarına giren bir durumdur arkadaşlar. Bir de mesleki rol diye bir kavram var. Biraz da bundan bahsedelim. İçinde yer aldığımız meslek grubunun gerektirdiği davranışlara ve kurallara uygun hareket etmeye mesleki rol denir. Mesleki rollere ilişkin beklentiler yazılıdır. Sosyal rollere ilişkin beklentiler ise yazılı değildir. Yani burada işte bir polis, bir asker, bir öğretmense bunların yapacağı işler, beklentiler bellidir. Bunlar yazılıdır. Ama toplumsal roller, mesela büyüklere karşı yapmamız gereken davranışlar ise yazılı değildir, sözlüdür. Evet. Mesela polislerin yazılı kanunları vardır. Toplumda polislerden dürüstlük ve fedakarlık beklenir diyor. Öğretmenlerin de işte kanunları vardır. Öğretmenlerin de iyi ders vermesi, öğrencilerle iyi ilgilenmesi, ders okulda başarı sağlaması beklenen davranışlardandır arkadaşlar. Evet, bu konuyu bitirdikten sonra şimdi konuyla ilgili çıkmış soruları çözelim arkadaşlar. İlk sorumuz 2019-2020 bursluluk sorusu. Biliyorsunuz bursluluğa hazırlandığımız için önce bursluluk sorularından başladık çözmeye. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğuştan sahip olduğumuz rollerden biridir? Birey olarak dünyaya geldiğimiz andan itibaren çeşitli roller üstleniriz. Rollerimizin bir kısmı doğuştan sahip olduğumuz rollerdir. Bunları seçme olanağımız yoktur. Yani bu roller işte evlat, kardeş, çocuk, ten rengimiz, hangi ülkenin vatandaşı olduğumuz, bunun gibi şeyleri seçme hakkımız yoktur. Bu roller biyolojik özelliklerimizden kaynaklanan herhangi bir ilgi ve yetenek gerektirmeyen rollerimizdir. Yani bizim müdahale edemediğimiz roller doğuştan sahip olduğumuz rollerdir. Değiştirdiğimiz, müdahale ettiğimiz roller ise sonradan kazandığımız rollere girer arkadaşlar. Peki buna göre başkan, insan doğuştan başkan olamayacağına göre bu sonradan kazanılan bir roldür. Pilotluk yine sonradan kazanılan bir roldür. Kaptanlık da sonradan kazanılan bir roldür. Ama evlat olmak doğuştan kazandığımız bir rol olduğu için cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi bursluluk soruları çok da zor değil. Rahatlıkla yapılabilecek türden sorular arkadaşlar. Yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu yıl uygulamaya koyduğu MEB beceri temelli bir testimizi çözelim arkadaşlar sorumuzu. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ilgi ve yeteneklerimiz doğrultusunda kazandığımız rollerimizden biri değildir? Yani ilgi ve yeteneklerimiz doğrultusunda kazandığımız roller aslında burada şunu soruyor. Sonradan kazandığımız rollerden biri değildir diyor.
Birey olarak dünyaya geldiğimiz andan itibaren çeşitli roller üstleniriz. Bu rollerimizin bir kısmı biyolojik özelliklerimizden kaynaklanır. Seçme şansımız yoktur. Yani doğuştan kazandığımız rolleri bahsediyor. Bazı rollerimiz ise ilgi ve yeteneklerimiz doğrultusunda sonradan kazanırız diyor. Arkadaşlar, öğretmenlik sonradan kazanılan bir roldür. Kardeşlik doğuştan kazandığımız bir roldür. Arkadaşlık yine sonradan kazanılan bir roldür. Mimarlık da sonradan kazanılan bir roldür. Ama kardeş olmak bizim elimizde olmayan, seçemeyeceğimiz bir durum olduğundan dolayı kardeş doğuştan kazanılan bir roldür ve cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Yine 2018 MEB kazanım testini çözelim arkadaşlar. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Semih Bey gün boyu doktor rolünü üstlendikten sonra akşam taksiyle eve giderken müşteri rolündedir. Evine geldiğinde ise çocuklarına karşı baba rolündedir. Arkadaşlar burada rolden adamın değişik rollerinden bahsetmişler Semih Bey'in ama zaman içinde değişebilir diyor. Yani işte doktor olması, sonra müşteri rolünde olması, baba olması bu buradan çıkarılabilir. Bazıları sonradan kazanılır diyor. Burada açıklama ile ilgili böyle bir bilgi yoktur. Kişilere bazı sorumluluklar getirir. Yani ikinci ve üçüncü maddeler doğrudur aslında ama yukarıdaki metinle ilgili olmadığından dolayı sadece yalnız bir yukarıda açıklanmaktadır. Cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Yine beceri temelli bir test arkadaşlar. Yandaki metne göre aşağıdakilerden hangisi Yavuz'un sahip olduğu roller arasında yer almaz? Merhaba arkadaşlar, benim adım Yavuz. Bu yıl 5. sınıfta. 5. sınıf dediği için arkadaşlar öğrenci rolü burası önemli. Evet, bu var. Babam polis olduğu için tayini çıktı. Yeni görev yeri olan Antalya'ya taşındık. Arkadaşlar Antalya'ya taşındığı için bu yolcu görevinde de bulunmuştur. Buraya geleli bir ay oldu. Şimdiden yeni okulumu, öğretmenlerimi ve arkadaşlarımı çok merak ediyorum. 10. sınıfa geçen abim. Abim dediği için tabii ki burada kardeş rolü de vardır. Abim en az benim kadar heyecanlı. Geldiğim okulda tiyatro kulübündeyim. Eğer burada da aynı kulüp varsa yine görev almayı isterim. Yani burada da kulübün bir takım arkadaşıymış ama burada takım arkadaşından bahsetmiyor. Başkanlıkla ilgili herhangi bir durum yoktur. Cevabımız C seçeneğidir. Yine 2018-2019 MEB kazanım sorusu arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi ilköğretim 6. sınıf öğrencisi Bahadır'ın evde alabileceği sorumluluklardan biri olamaz? Sabah uyandığında yatağını düzeltmek görevidir, sorumluluğudur. Doğrudur arkadaşlar. Odasını temiz ve düzenli tutmak yine evdeki sorumluluklarındandır. Yemek için sofranın hazırlanmasına yardım etmek yine evdeki sorumluluklarındandır. Ama ailesinin ekonomik ihtiyaçlarını karşılamak gibi bir sorumluluğu yoktur. Çünkü 6. sınıf öğrencisi çocuk yaştadır ve çocuk yaştaki kişiler zaten çalıştırılamaz. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, son sorumuza geçtik. Buna göre rollerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birey olarak dünyaya geldiğimiz andan itibaren çeşitli sosyal roller üstleniriz. Rollerimizin bir kısmı doğuştan sahip olduğumuz rollerdir. Bunlar herhangi bir ilgi ve yeteneğe gerektirmeyen rollerimizdir. Bazı rollerimiz vardır ki bunlara isteğimizle çalışarak, başarı göstererek sonradan sahip oluruz. Bunlar özgür irademizle katıldığımız grupların bize yüklediği rollerdir diyor. Arkadaşlar, rollerimiz ilgi ve yeteneklerimize göre zamanla değişebilir diyor. Evet, doğrudur. İşte az önceki örneklerde verdiğimiz gibi bulunduğumuz gruplar bizlere çeşitli roller yükleyebilir. Evet, son cümlede zaten bu B maddesinden bahsediyordu. Bazı roller doğuştan itibaren oluşmaya başlar. İşte bu da doğrudur. Yukarıdaki birinci cümlede bundan bahsediyordu. Ama sahip olduğumuz tüm rollerde başarılı oluruz. Arkadaşlar burada başarıdan bahsediyor ama tüm rollerde başarılı olacağımızdan değil, bazı rolleri sonradan kazanarak başarı gösterdiğimizden bahsettiği için bu cevabımız yanlıştır. Yani cevabımız D şıkkıdır. Sahip olduğumuz tüm rollerde başarılı oluruz diye bir seçenek burada söz konusu değildir arkadaşlar. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bursluluk sınavında ve derslerinizde başarılar diliyorum. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.